Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Instagram'da nasıl takipçi, beğeni, izlenme arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Kolay bir şekilde istediğiniz videoya veya gönderiye beğeni atabileceksiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi biz buraya beğeniyi göndereceğiz. Herhangi bir beğenen yok şu an. Bunun için kullanacağınız sitenin adı Güvenli Medya. Ben linki de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak gidebilirsiniz. Ama Google'a Güvenli Medya yazarak, şu ismi yazarak geldiğiniz arkadaşlar buradan hizmetlerden Instagram beğeni satın alı seçiyorsunuz. Ben buranın linkini bırakacağım. Beğeniyi göndermek istediğiniz fotoğrafsa buradan fotoğrafı, video ise işte Reels ise istediğinizi seçiyorsunuz. Biz fotoğrafa göndereceğiz arkadaşlar. Ve fotoğrafın linkini alıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Miktarınızı seçiyorsunuz. Fiyat burada yazıyor. Bu şekilde satın al diyerek işlemlerinizi gönderiyorsunuz. Biz şimdi işlemi zaten yaptık, size göstereceğiz. Bakın. Burada yenile yaptığımızda bakın yüz on bir adet beğeni oldu. Bildirimleri de geldi. İşlemler bu kadar basit. Yine Güvenli Medya ile gördüğünüz bütün platformlarda takipçi, beğeni, izlenme, yorum arttırabilirsiniz.